Ettiğini şimdi duyduğunuz ses 70 yıldır cehennemin dibine doğru düşen taş cehennemin dibine yeni düştü. Yeni düştü, cehennem yeni başlıyor. Daha leza yeni başlıyor. Daha sakar yeni başlıyor. Daha cahim yeni başlıyor. Daha hutame yeni başlıyor. Hazreti Ali'nin sakalları ıslanıncaya kadar ağladığı Resulullah bize anlattığında ashab-ı kiram hiç o günkü kadar ağlamamıştı diyor. Allah'a sığının dediği şey, Ali'yi ağlatan neresi? Geleceğiz o konuya. Hazreti Ali gibi bir adam, Hazreti Ali gibi bir adam Resulullah'ın yanında 5 yaşından beri, sen içki mi içtin Ali haşa? Sen namaz mı terk ettin bir maç yüzünden?